Merhabalar, Melike'nin Tarot Bahçesi'ne hoş geldiniz. Hemen her zamanki gibi şöyle şuradan beni takip ederseniz, like'larsanız ve yorum yaparsanız çok memnun olurum. Hadi gelin bakalım aklınızdaki kişilerin şu andaki enerjisine bir bakalım. Bugün bize Nazlı bir şekilde eşlik edecek. Nazlış. <laughs> Genelde Mars gelirdi. Bugün Nazlı geldi. Hadi bakalım. Nazlı'nın enerjisiyle beraber şu an aklınızdaki kişilerin andaki enerjilerine bir bakalım. Size dair neler var şu an? Hmm, diyorlar ki biraz böyle umutsuzum, biraz böyle içime döndüğüm, kendimi toparlamaya çalıştığım, önümü görmeye çalışıyorum, kendimi aydınlatmaya çalışıyorum. Sana dair olan durumlarda her şeyin bir sebebi vardır, her şeyin bir nedeni vardır. Sen sanki hayatıma boşa girmedin, bana bir şeyleri öğretmek için ya da bana bir şeyleri göstermek için geldin galiba dediği bir enerji içerisinde. Daha önce bir şeyler söylemiş olabilirsiniz, fikrinizi beyan etmiş olabilirsiniz veya şu kişiden e, uzak dur demiş olabilirsiniz veya şu işi yanlış yapıyorsun demiş olabilirsiniz. Yani kendi hayatınıza göre alın. Sonuçta bir kolektif bakım. Ama sizin fikirleriniz, öngörüleriniz ona biraz ışık tutmuş. Bakıyorum şuradaki durumda siz biraz arkanızı döndüğünüzde de şu an ne yapacağını bilemeyen, biraz da sizin haklı olduğunuzu düşünen, kendinden de biraz sanki insanlara karşı ödün vermiş hisseden, biraz duygusal bir aklınızdaki kişi var şu an karşımızda. Bir gelin bakalım. Yıldız kartımız geldi. Hep bir haber, hep bir kanatlar. Şimdi buradaki enerjiye baktığımda artık daha olumlu düşünmeye başlamış. Bakın bir imparator enerjisi var burada. Size dair enerjilerinde e, şu an duyguları da çok yüksek, enerjisi de çok yüksek. Ama işte biraz karamsarlık var. Sanki beni istemez, sanki beni hayatına almaz ya da çok da böyle bir umursamaz. Yani biraz daha düşünmem lazım, yanlış yapmamam lazım, yanlış yaklaşmamam lazım diyen bir aklınızdaki kişi var. Biraz sizi böyle e, yukarıya koymuş da olabilir. Veya sizin hayatınızda, kendi hayatınızla alakalı durumlarda e, ışıl ışıl olduğunuzu düşünüyor olabilir. Ki e, bu düşünce bir yanlış. Sonuçta herkes aynıdır. Hepimiz bu dünyada bir enerjiyiz. Ama sizi daha böyle yükseklere koyduğu, kendiyle alakalı durumlarda sanki kendinin daha şanssız olduğunu, maddi manevi durumu konumu her ne olursa olsun bu kişinin sanki böyle kendiyle çok da barışık olmayan, yani dışarıda her şey çok güzelmiş bir imparatormuş gibi gösteren ama iç dünyanın içinde Çok da böyle iç dünyasında çok da böyle kendiyle barışık olmayan, böyle derdini herkese anlatamayan, herkese her şeyi söyleyemeyen, çok içini dökemeyen bir aklınızdaki kişi varsa eğer, buradaki enerji de diyor ki bir sana bir içimi dökmek istiyorum. Çok fazla rüyalarıma giriyorsun, çok fazla hayal kurmaya başladım seninle alakalı durumlarda ve artık şu zor durumlarda bir bitsin dediği de enerji var şu an. Ama e, olumlu yaklaşıyor. Yalnız biraz çekingen davranıyor. Belki sizinle olan durumu, sizinle olan tutumu, e, yaşadığınız şeyler e, veya işte e, siz e, kendinizi çekmiş olabilirsiniz, siz engellemiş olabilirsiniz e, ya da siz kendinizi çektiğiniz için karşı taraf gelemiyor olabilir. Ama burada aslında bakın kader çarkıyla beraber hem yeni bir şans, hem yıldız kartı, hem kader çarkı. Bir zafere ulaşmak istiyorum seninle diyen, konuşmak, görüşmek. Ama çok da şu an ödün verecekmiş gibi de durmuyorsunuz. Yani diyor ki ben seni aslında kaybetmek istemiyorum ama sen de çok ödün verecekmiş gibi durmuyorsun. Sen çok kararlı duruyorsun. Ben her ne kadar seninle irtibata geçmeye çalışsam da, ben her ne kadar seninle işte konuşmaya, görüşmeye, belki anlatmadığım, belki konuşmadığım şeyleri e, konuşmak istesem de sen, sen sanki böyle fikrini değiştirecekmiş gibi de durmuyorsun dediği de bir enerji var. E, bir taraftan da e, bir şeyleri de sanki size ispat etmesi gerekiyor ve bu ispat etme enerjisinde de şu an kapalı gücüm yok dediği bir durum da var burada. Nedir peki bu ispat etmesi gereken şeyler? Yani hayatında üçüncü bir kişinin yükü olabilir, hayatında hukuksal bir durumu olabilir, size söylediği, yaşattığı şeyler, verdiği vaatler olabilir. Hiç gelmediyse işte en azından artık bir e, somut bir şey istiyor olabilirsiniz. Belki ilişkiye dönmek istiyorsunuz. Belki bir evliliğiniz varsa evliliğinizi kurtarmasını, sorumluluk almasını istiyorsunuz. E, anlaşamadığınız, uzlaşamadığınız her ne varsa aslında ona yük yapan şeyleri bırakmasını istiyorsunuz. Yani diyor ki evet ben de farkındayım, benim hayatımda yüklerim var. E, kimine maddidir, kimine manevidir. E, adil de olmak istiyorum ama işte sanki bir şeyleri kaybettim. Sanki böyle hayatımın ipleri bir elimden e, koptu gitti dediği bir enerji var. Çünkü kafası çok karışmış. Muhtemelen size dair de kafası çok karışmış. Yani daha önce her şeyi onun istediği gibi yapıyor olabilirsiniz. Veya daha önce her şeyi, bakın burada bir tılsım kraliçesi var. Maddi manevi güçlüsünüz. Ama sanki her şey onun kontrolündeymiş. Ama şimdi artık onun kontrolünden çıkıp sizin kendi kontrol e, merkezinize gelmiş gibi görünüyor. Yani artık siz ben bu yükü taşımak istemiyorum deyip bir kestirip atmış olabilirsiniz. Veya senin bu önünü göremediğin hallerin, kafa karışıklığı, e, kafa karışıklığı hallerin veya seçim yapamama hallerin artık beni çok yoruyor deyip bir kestirip atmış olabilirsiniz. Bu yüzden de diyor ki evet seninle bir konuşmak, görüşmek istiyorum. Hani biraz böyle bir çantadaki keklik enerjisinden çıkmışsınız. Bu yüzden de bir kafası karışmış. Yani diyor ki hani sen beni çok seviyordun.
Ya da hani sen hep bekleyecektin ama şimdi sen bir şeyleri bir kestirip attın. Ben de bir şaşkın şaşkın bakıyorum dediği de bir enerji var burada. Değişik. Gelin bakalım, ama yine de bir şans isteyen, sanki biraz böyle sizi kadersel gören bir aklınızdaki kişi var. Ne hissediyorsun? Çok üzgünüm dedi. Bakın burada bir kılıç dokuzlusu geldi. Biraz paranoya halidir. Kafada kurma enerjisidir. Kendi kendine kafada kurduğu için kehanetler yaratıyor olabilir. Sürekli geçmişi düşünüyor olabilir. Bakın geçmişte yaşamak kartı. Çok özlemiş. Öncelikle size bunu söyleyeyim. Hani bir şeyleri bırakmak, salıverme enerjisine gelmesi. Yani biraz da galiba sizin yüzünüzden de bir şeyleri salıverme enerjisine gelmiş. Yani siz bir şeyleri kestirip attıysanız. O yüzden diyor ki geçmişte yaşıyorum, çok özlüyorum, çok üzülüyorum. Sanki bir fırsatım artık sonsuza kadar kaçtı gibi de düşünüyor olabilir. Ama hala sizinle bir bütünlük isteyen ve tabii ki suçluluk duyan, biraz vicdan azabı çeken, suçluluk duyan, e, sanki böyle elim kolum bağlıydı, geçmişte ben bir şey yapamadım, e, ne olduğunu anlayamadım veya sana bir şeyleri anlatamadım. Bu yüzden de suçlu, kendimi suçlu hissediyorum. Ama ne olursa olsun bir gelmek, bir katılım kartıyla iki tane değnek dörtlüsü geldi. Bakın bu iki kart aynı karttır. Çünkü bir yanılma durumu olmuş. Sanki böyle siz onu sürekli beklersiniz ya da onun ekseninden, yörüngesinden hiç çıkmazmışsınız gibi. Her ne kadar o sizinle bütünlük sağlasa da canı istediği gibi, hani özür dilerim, babasının çiftliği gibi, işte ben ne zaman istersem gelirim, ne zaman istersem giderim, nasıl olsa sen oradasın enerjisi de yüksek olmuş olabilir burada. Ama bunun böyle olmadığını, eğer ki siz de biraz dik durduysanız, o dedim ya çantada keklik durumundan bir çıktıysanız, bu yüzden de kendini çok suçlu hissettiğini söylüyor. Sizin için bir mücadele etmek istediğini de bakın aşıklar kartıyla beraber geldi. Burada bir değişim dönüşüm var. Kesinlikle bu mücadele enerjisini, sizinle böyle bir e, çatışma enerjisini artık bir bitirmek, bir şeyleri de iyileştirmek istediği e, görünüyor burada. Çünkü aşıklar kartı aranızda da güçlü bir bağ, güçlü bir enerji, güçlü bir aşk yaşamış olabilirsiniz. E, size veya söylemese bile içinde şu an yavaş yavaş, çünkü bir kaplumbağa, yani bir tılsım şövalyesi geldi aslında burada. E, ama diyor ki e, her ne kadar sana göstermesem de bir şeyleri çok yavaş e, yapsam da ben sana aşığım, senin de bana aşık olduğunu biliyorum ama bir değişim dönüşüm oldu hayatımızda dedi. Peki bir adım atılacak mı burada?
Bakın yine bir erteleme. Ailevi mevzular, ailevi durumlar yüzünden bir erteleme olabilir. Veya bu aile e, enerjilerine biraz uzak bakıyor olabilir. Bu yüzden bir erteleme olabilir ama bakın affetmek bağışlamakla da beraber geldi. Affetmesini, e, affetmeniz gerektir, gereken bir şeyler yapmış belli ki şu an affedilmek istiyor. Sevgi yemekse ben bu yolda her an seninleyim dedi. Kesinlikle gelecek olan mevcut koşullarda yeter ki bana güven diyen, senin aşkın da beni divane etti diyen bir aklınızdaki kişi var. YouTube kanalıma da bekliyorum. Lütfen takip edelim, likelayalım. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.